Merhaba sevgili arkadaşlar. Kosinüs teoremini bu derste birlikte ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kosinüs teoremimiz mesela A açısından yazacak olursak gördüğü kenarın karesi A kare eşittir yan kenarların kareleri toplamı B kare C kare eksi iki çarpı yan kenarlar ve aradaki açının kosinüsü şeklinde ifade ediyoruz. Bu sevgili arkadaşlar bir şey tanıdık oldu mu? Yani biraz Pisagor'a benziyor mu? Bakın eğer A açısı doksan derece olursa, şurası doksan derece olursa Pisagor nasılydı? B kare artı C kare A kare eşit ya da A kare eşittir şurası yani. Peki burası ne oluyor hocam? Kosinüs doksanda kosinüs doksan sıfır olduğu için burayı komple ne yapıyor? Yutuyor. Yuttuğu zaman burası Pisagor olmuş oluyor. Ama genel durumda doksan derece olmak zorunda mı? Olmak zorunda değil. Şimdi tekrar kosinüs teoremine geri dönecek olursak A için yazdığımızda bunu söyledik. Peki B için yazalım. B açısının gördüğü kenar B'nin karesi eşittir yan kenarların kareleri toplamı A kare C kare eksi iki çarpı yan kenarlar ve aradaki açının kosinüsü. Ve son olarak C için yazalım. C kare yan kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü. Yani dikkat edin, C'den başlıyorsak neyle bitiyor? Kosinüs C ile bitiyor. Tabi kullandıkça bunlar aklımızda kalacaktır. Peki bir soruyu gördüğümüzde bu soruda kosinüs teoremini kullanmamız gerektiğini nasıl anlayacağız? Bu önemli. Şimdi aşağıda hemen sevgili arkadaşlar iki tane kalıbımız var. Bu iki kalıp kosinüs teoreminin genel soru kalıpları için verdim. Bu kalıpların özelliği şu. Birinci kalıp bu. Birinci kalıp diyelim. Ne var burada? İki kenar ve bir açı var. İki kenar bir açıyı veriyor. Üçüncü kenarı soruyor. Soru işareti. İkinci kalıbımız ne? Sağ taraftaki. Üç kenar veriyor, bir açıyı soruyor. Kosinüs teoremini bunlarda uygulayabiliyoruz. Uygulayalım hemen isterseniz. Şimdi otuz derece için yazıyorum. Gördüğü kenarın karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı. Yan kenarları ne? otuz derecenin kök üç ve beş. Eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü. Kök üçün karesi üç, beşin karesi yirmi beş. Burası ne yapıyor? beş kere iki on kök üç. Kosinüs otuz dediğimiz sinüs altmış kök üç bölü iki.
yirmi sekiz. Bu da ne yapıyor? beş kere üç on beş yapıyor. Dolayısıyla on üç. X kare on üç, x eşittir. Yani üçüncü kenarı kök on üç olarak bulduk. Bu kalıp neydi? İki kenar ve bir açı verildiğinde üçüncü kenar sorulduğunda kosinüs teoreminin kullanımı. Biraz sonra genel örnekleri de geçeceğiz zaten. Şu anda kalıpları tanıyoruz. İkinci örneğimiz, ikinci kalıbımız daha doğrusu. Üç kenar verilip bir açı soruluyor. X için yazalım. Gördüğü kenarın karesi yedinin karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı beşin karesi sekizin karesi eksi iki çarpı beş, sekiz ve kosinüs x. kırk dokuz, yirmi beş, altmış dört, sekizin karesi seksen cos x. Şimdi eksi seksen cos x eşitliğin sol tarafını alıyorum. kırk dokuzu sağ tarafını alıyorum. seksen cos x eşittir. Burası ne yapıyor? seksen dokuz, kırk kalıyor yani. Çarpı seksende bölü seksen olarak kırkın altına gelirse cos x eşittir kırk bölü seksen yani bir bölü iki. Kosinüs ne zaman bir bölü iki? altmış derecede bir bölü iki. Evet. İkinci kalıbı da tanıtmış olduk. Şimdi örneklere başlayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimiz. Ben sorunun e, anlatım kısmını almadım. Soru belli zaten. Bir çocuğumuz var. İsmi Cenk. Okula beş kilometre, tiyatro üç kilometre. E, aradaki açı altmış derece. Ne oldu? Deminki gibi e, yan kenarlar ve aradaki açı verilmiş. Yani iki kenar bir açı veriliyor. Üçüncü kenar soruluyor. X bize soruluyor. Okulla tiyatro arası mesafe. O zaman altmış dereceden kosinüs teoremini yazalım. altmışın gördüğü x'in karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı beşin karesi üçün karesi eksi iki çarpı beş çarpı üç çarpı kosinüs altmış. Ne yapıyor? beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz. Eksi kosinüs altmış ise bir bölü iki idi. Buna da bir bölü iki koyalım. Bu da ne yapıyor? Şöyle sadeleşiyor. Burası on beş yapıyor. Dolayısıyla burası ne yapıyor? on dokuz yapıyor herhalde. İşlem hatamız yoksa. X kare on dokuz, x eşittir karekök on dokuz olarak bulabiliyoruz. Evet. Geçelim diğer sorumuza. Bakıyoruz bilgilerden şekilde olan var, olmayan da var. iki A B eşittir B C altı, yani A B üç. Kosinüs A soruluyor. Şu açının kosinüsü soruluyor. Şimdi o zaman buradan kosinüs teoremini yazalım. Gördüğü kenar altının karesi. Yan kenarlar üç ve beş. Eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü.
otuz altı, dokuz, yirmi beş, eksi altı kere beş otuz cos A. Bunu bu tarafa alıp otuz altıyı bu tarafa alalım. Eksi otuz cos A sol tarafa artı geldi. dokuz, yirmi beş ne yapıyor? otuz dört. Eksi otuz altı ile eksi iki yapıyor. Çarpı bölüm gitsin. Cos A'yı eksi iki bölü otuz ya da eksi bir bölü on beş olarak bulabiliyoruz. Soru bize neyi sormuştu? Bunu sormuştu. Bulabildik. Tabi burada sevgili arkadaşlar A açısı özel bir açı değil. Bakın. Yani hangi kosinüs eksi bir bölü on beştir? Buna cevap vermemiz için hesap makinesi kullanmamız gerekiyor. Bildiğimiz özel açılardan bir tanesi değil. Evet. Devam edelim. Bilgilere baktığımızda şekil üzerinde her şey verilmiş. Yalnız farklı bir şey var. Kosinüs alfa artı beta. Şimdi sevgili arkadaşlar alfa artı beta şu ikisinin toplamı. Ee, alfa, beta ve teta üçgenin iç açıları. Üçü beraber yüz seksen. O zaman teta'yı diğer tarafa alırsak, yani alfa artı beta'yı biz yüz seksen eksi teta olarak bulabiliriz. Kosinüs alfa artı beta yerine yüz seksen eksi teta diyebiliriz. Dolayısıyla ne oldu? yüz seksenden de kurtulabiliyoruz. İndirgeme formüllerinden geçen derslerimizde anlatmıştık bunu. yüz seksen attığımızda kosinüs e, isim değişmez. Kosinüs teta, ancak ikinci bölge olduğu için yüz seksenden biraz eksiği var. Kosinüs ikinci bölgede negatif cevabı, yani bunun cevabı ne olacaktır? Eksi kosinüs olacaktır. Soru bize bunu soruyor. O zaman biz gidelim. Yani bakın sorunun bu aşaması e, bir indirgeme formülü olmuş oldu. İki taneden, yani üç açının toplamı yüz seksen, iki açı için ne yaptık? Teke düşürdük yüz seksenden kurtularak. Geçen derslerde de bu mantığı vermiştik. Şimdi teta için o zaman biz gidelim. Kosinüs teoremini yazalım. Yani şu teta için yazalım. Nasıl yazacağız? Teta'nın gördüğü dördün karesi. Yan kenarlar altı ve beş. Eksi iki çarpı yan kenarlar ve aradaki açının kosinüsü kosinüs teta. on altı, otuz altı, yirmi beş, altmış cos teta. Her zamanki gibi bunu bu tarafa alalım. on altıyı bu tarafa alalım. altmış cos teta olarak pozitif sola geldi. on altı negatif gelir. kırk beş çarpı altmış bölü altmış, yani şunun altına geliyor. Kosinüs teta eşittir kırk beş bölü altmış. on beş ile sadeleştirsek üç bölü dört. Negatiflik de vardı. Önünde eksi de vardı. O zaman cevabımız eksi üç bölü dört olarak elde edilmiş oluyor. Evet, sıradaki sorumuza bakalım.
Şimdi bunun da sevgili arkadaşlar soru kısmını yazmamışım ama bu paralel kenar A, B, C'de paralel kenar olmazsa bu çözülmez. Şimdi X var. E, X'i ne yapmamız lazım? Bir üçgen içerisinde çalışmamız lazım. Yamuk konusunda ya da paralel kenarda ne yapabiliyorduk? Yan tarafa mesela ona paralel çekebiliyorduk. Şöyle bir paralel çekersek güzel bir çalışma olur herhalde. X'in içinde olacağı şöyle bir üçgen kullanılabilir. Şimdi on buraya geliyor. üç buraya geliyor. Karşıya. Burada bir paralel kenar oldu. Toplamda sekiz. Burası da sekiz olması için buraya ne kalıyor? üç kalıyor. Peki altmış dereceyi kullanmadık hocam. Kullanalım. altmış derece buraya geliyor ya da şurada geliyor diyebiliriz. Yani paralel kenarda karşılıklı açılar A ile C aynıydı. Yöndeş açıdan buraya geliyor diyebiliriz. Ya da bu da altmış derece, altmış derece söylenebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar ne oldu? Olayı çözdük. Olayı kurduk. altmış dereceye göre altmış dereceye göre şimdi kosinüs teoremini yazalım. X'in karesi eşittir üçün karesi onun karesi yan kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü. Kosinüs altmış. Kosinüs altmışta neydi? bir bölü iki idi. İkiler sadeleşir. Buralarda ne yapıyor? dokuz var. yüz var. İkiler gitti. otuz var. O zaman yetmiş dokuz herhalde. X'in karesi yetmiş dokuz. X eşittir karekök yetmiş dokuz olarak elde etmiş oluyoruz. Evet. Devam edelim. Baktığımız zaman şimdi iki üçgenimiz var. Bir içerideki küçük üçgen, bir de büyük üçgen. Bu soruda sevgili arkadaşlar şimdi x'i bulabilmek için A açısı bana lazım. Neden? Çünkü büyük üçgende yan kenarlar mesela altı, buradaki yan kenar sekiz. X bize soruluyor. Hemen kosinüs teoremini yazalım. X kare eşittir yan kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü. X'i bulmak cos A'yı bulmaya bağlı. O zaman bir de küçük üçgeni gidip düşünürsek küçük üçgende üç kenar belli, cos A'yı bulabiliriz. Yani iki soru kalıbı da burada kullanılıyor. A ortak açısı dolayısıyla iki soru kalıbı da dersin başında verdiğimiz iki soru kalıbı da burada kullanılıyor. Şimdi büyük üçgende bunu yazdık. Küçük üçgende yazalım. Küçük üçgende üçün karesi Yan kenarlar dört ve iki kareleri toplamı eksi iki çarpı yan kenarlar aradaki açının kosinüsü. Şimdi küçük üçgen için olanı çözelim. dokuz, on altı, dört, eksi on altı cos A. Bu tarafa alalım. dokuzu bu tarafa alalım. on altı cos A oldu. Burası ne oldu? yirmi, on bir oldu. Cos A eşittir on bir bölü on altı. İşte küçük üçgende kosinüsü bulabildik. Açı, açıyı bulamayız şu anda ama cos A belli. Gidip bunu burada yerine yazarsak yukarıda kalemimizin rengini değiştirelim. Şunun yerine sevgili arkadaşlar on bir bölü on altı koyacağım. Şimdi neydi? X kare altının karesiydi otuz altı. sekizin karesiydi altmış dört. Eksi burada bakın iki kere sekiz on altı var. Bu on altı ile giderse altmış altı yapar yani. sekiz kere iki on altı gidiyor payda da. on bir çarpı altı altmış altı yapıyor. Buradan da otuz dört olarak buluyoruz. Karesi otuz dört. Köke alacak olursak x'i karekök otuz dört olarak bulabiliyoruz. Her soru bankasında olan bir soru tipidir. Ama bu soru tipinde ne var sevgili arkadaşlar? İki kere e, kosinüs teoremi yapıyoruz. Bir küçük üçgende, bir büyük üçgende. Devam edelim. Bakın bu da öyle. Yani bir sol tarafta çalışacağız. Bir sağ tarafta çalışacağız. Evet. Şimdi alan C D E sağdaki üçgenin alanı soruluyor bize. Tamam, buna biraz sonra bakalım. Ama önce şu C açısı ikisi için de ortak C açısını sol tarafta neler yapabiliriz bakalım. Şimdi C açısı için dördün karesi eşittir yan kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı beş ve altı cos C on altı yirmi beş otuz altı altmış cos C. Bunu bu tarafa alsak, on altıyı bu tarafa alsak altmış cos C ne yapıyor buradan? kırk beş yapıyor. Cos C'yi üç bölü dört olarak buluyoruz. Şimdi iyi güzel. C açısını bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Şimdi alan soruyor sevgili arkadaşlar. Alan sorduğuna göre e, iki kenar, şu iki kenarın belli ve aradaki açı belli. O zaman hangi alanı kullanalım? Sinüs alan formülünü kullanalım. Sinüs alan formülü neydi? Geçen derslerden hatırlayacaksınız. bir bölü iki çarpı yan kenarlar sekiz çarpı iki kök yedi aradaki açının sinüsü sinüs C.
Evet, sinüs alan formülü buydu. İsterseniz boş bir üçgende hatırlatalım şöyle. Hangisi için yazarsak yazalım, fark etmez. Mesela A için yazalım. Sinüs alan formülü şunu söylüyor. bir bölü iki çarpı yan kenarlar aradaki açının sinüsü. A için yazarsak. Diğerleri için de bunları söyleyebiliriz. Şimdi kosinüs C var. Ee, sinüs C. E ne yapacağız? Dik üçgen çizeceğiz. Dik üçgen çizelim. Trigonometrik değerlerden bir tanesi belli ise sevgili arkadaşlar diğerlerinin hepsini ne yapabiliyoruz? Buraya C açısı diyelim. Hepsini dik üçgen yardımıyla bulabiliyoruz. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. dokuz, on altı ne yapıyor buraya? yedi kalıyor. Kök yedi yani. Dolayısıyla sinüs C yerine ben gidip ne yapacağım buradan? Kök yedi bölü dört. Karşı bölü karşı dik kenar bölü hipotenüs kök yedi bölü dört. Şu kalemimizi değiştirelim. Şunun yerine kök yedi bölü dört yazacağım. O zaman ne yapıyor? Bakın iki var burada. ikiye dört sekiz aşağıda. sekize gider. iki kök yedi bir de kök yedi buradan. iki çarpı yedi cevabı on dört birim kare olarak buluyoruz. Evet. Bu da güzel bir soru olmuş oldu. Devam edelim. Bir A B C üçgeninin kenarları arasında C kare eksi B kare eşittir A çarpı C eksi A kare. Şimdi burada kareler var. Kosinüs teoreminin sıcağı sıcağını gördüğümüz için bunlarla bunun bir alakasını şey yapabiliriz, kurabiliriz. Bir de ne diyor? Bakın B açısını soruyor bize. Şimdi birincisi buradan B açısını sorduğu için B için kosinüs teoremi neydi? B kare eşittir diğer iki kenar A kare C kare eksi iki çarpı diğer kenarda A C kosinüs B. Yani B kenarıyla başlıyor, B açısıyla bitiyor. Peki burada ne yapabiliriz? Burayı da biraz adam etmek için eksileri artı yapmak adına eksi B kareyi bu tarafa, eksi A kareyi bu tarafa alabiliriz. Yani şöyle oluyor. C kare artı A kare. İsterseniz A C'yi de sola alalım. Eksi A C eşittir B kare. Ne olmuş oldu? Bu ikisi birbirine oldukça benzemiş oldu. Şununla aşağıdaki. E, bunu buraya alayım. Sırasını değiştireyim. Yani sağı önce yazdım. Sonra solu yazıyorum. A kare artı C kare var. Eksi A C var. O zaman şimdi bu burada zaten. Bu da burada. Bu da burada. Buranın buraya eşit olmasını konuşmamız lazım. Yani eksi iki A C cos B eşittir eksi A C gelmesi gerekiyor. O zaman şu çarpım durumunda karşıya ne gider? Bölüm gider. Cos B ne yapar?
A'lar gider, C'ler gider, eksiler artı yapar, bir bölü iki yapar. Kosinüs ne zaman bir bölü iki idi? altmış derecede bir bölü iki idi. Sinüsün otuzu, kosinüsün altmışı bir bölü iki idi. Evet. Bu da bu şekilde. Tabii sevgili arkadaşlar şunu belki diyebilirsiniz. Hocam bizim aklımıza böyle kolay gelmiyor. Soru çözdükçe, yazarak çalıştıkça bunlar daha kolay aklınıza gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Devam edelim. üç boyutlu bir sorumuz. Bilgilere bakıyoruz. Bilgiler şekil üzerinde verilmiş. Sorulan şu açının kosinüsü. Şimdi bir üçgen içerisinde bunu çalışalım. Bakın iki kenar zaten verilmiş. Hani bir açı olması için iki ışın olması gerekiyor. İki doğru parçası var. Şurayı da birleştirirsek sonuç itibariyle ne oldu? Bir üçgen konuşabildik. Şimdi burada sevgili arkadaşlar kenarlara tek tek bakacağız. Ee, bakın arka yüzdeki köşegendir bu. Şimdi beş karşıya alırsak e, dikdörtgenler prizması ile tabanımız dikdörtgen, beş karşıya geldi. beş yukarı geldi. beş on iki ne olur burası? on üç olur. Bu arka yüze ait köşegen. Şu geçişi sileyim. Şekli fazladan doldurmayalım. on üçü buradan bulabildik. Benzer şekilde mesela e, tabana ait köşegen şuradaki Pisagor'dan gelecektir. beşin karesi yirmi beş, dokuzun karesi seksen bir. Ne yapıyor? yüz altı. Karekök yüz altı burası. Her zaman özel üçgen olmuyor demek ki. Arkada özel üçgen vardı. Arka yüzde, tabanda özel üçgen yok. Şimdi sol tarafa gitmek istiyorum. Yükseklik on iki idi. on ikiyi buraya alacak olursak burası dokuzdu. dokuzu buraya ya da buraya alırsak geçişi görebildik değil mi arkadaşlar? Bakın burası dokuz. Burası dokuz. Burası dokuz. Evet, bu fazlalıkları yine alacağım. Çünkü şekil biraz rahat olsun. Daha soru bitmedi. Yazacağımız, çözeceğimiz şeyler var. Şimdi şuradaki doksandan dokuz on iki ne yapıyor? Burası on beş. üç, dört, beş üçgenin üç katı. O zaman ne oldu? üç kenarımız belli. İkinci soru kalıbı. Bakın üç kenar belliyse bir açıya gidebiliyoruz. İsterseniz buna da x açısı diyelim. Şimdi gördüğü kenarın ne yapalım? Karesini yazacağız. Karekök yüz altının karesi. Eşittir yan kenarların kareleri toplamı. Eksi iki çarpı yan kenarlar. Aradaki açının kosinüsü. Burası yüz altı yapıyor. Burası iki yüz yirmi beş, yüz altmış dokuz, on üçün karesi. iki çarpı on beş otuz, üç yüz doksan cos x yapıyor. Yine yüz altıyı bu tarafa çıkartırsak yüz altmış dokuzdan mesela çıkarttığımızı düşünelim yüz altıyı ne yapıyor o zaman? altmış üç yapıyor. iki yüz yirmi beş de oradan geliyor. iki yüz seksen sekiz sayılar iki yüz seksen sekiz yapıyor. Eksi üç yüz doksanı bu tarafa alıyorum. Artı üç yüz doksan cos x. Çarpım bölüm olarak gidiyor karşıya. Cos x iki yüz seksen sekiz bölü üç yüz doksan. Şimdi baktığım zaman mesela sadeleşme biraz yapalım. ikiye böldüğümüzü düşünelim. ikiye bölersek yüz kırk dört. ikiye bölersek bu da ne yapıyor? dört yüz olsaydı ikiye bölsek iki yüz yapar. yüz doksan beş yapıyor herhalde. yüz doksan beş. Daha ikiye bölünmez ama üçe bölünebilir. üçe bölersek bunu kırk sekiz. üçe bölersek bunda ne yapıyor? altmış beş. Herhalde daha da sadeleşmiyor arkadaşlar. kırk sekiz bölü altmış beş olarak sonucu buluyoruz. Soru zaten bize neyi soru? Bu A D üssü C açısını yani X açısının kosinüs değerini sormuştu. kırk sekiz bölü altmış beş olarak elde etmiş olduk. Sıradaki soruya geçebiliriz. Herhalde son sorumuz olacak. Bakalım, aynen son sorumuz. Sonra diğer konu. Üniversite sınavında çıkmış olan bir soru A Y T iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Ali bir pergelin sivri ucunu kağıt üzerindeki bir noktaya koyup pergelin açıklığını bozmadan çapı yirmi bir santim olan, bakın çapı diyor. Yarıçap değil yani tamamı yirmi bir. Burası da on buçuk ya da yirmi bir bölü iki. Ondan sonra bir çember çiziyor. Ali'nin kullandığı pergelin kollarının uzunlukları yedi buçuk ve on iki santim olduğuna göre. Ee, kısa kolu mesela biraz şurası benziyor. Çok önemli değil açıkçası ama e, benzediği için öyle yazdım. Sonucu etkilemeyecek. Pergelin kolları arasındaki açının ölçüsü, yani şurayı bize soruyor sevgili arkadaşlar, x. Ben şurayı almak istiyorum. Burada biraz çalışacağız. Şöyle bu üçgeni tekrar çiziyorum. Üçgenimizin adı A B C olsun mesela. Şimdi yedi buçuk diyor. Bu yirmi bir bölü iki. Mesela yedi buçuğu da isterseniz on beş bölü iki alayım. yirmi bir bölü iki. Bu da on iki. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bu sayıları kullanabiliriz. Ancak sayıları daha da güzelleştirebiliriz. Şimdi şöyle yapsam mesela bölü iki var ya, e, bütün kenarların iki katını alsam bölü ikiden kurtulmak adına. Bu ne olur? on beş olur.
iki katını alırsam yirmi bir, iki katını alırsam yirmi dört. Ne yaptınız hocam? Bu benzer üçgendir yani. Üçgenin iki katına çıkarttım. Açılar değişmez. Açılar sabittir. Açılar değişmez. Benzer bir üçgen olmuş oldu. İki katına çıkarttım. Bakıyorum on beş, yirmi dört, yirmi bir. Bunu da daha kolay kullanmak adına üçe bölebilirim. üçe bölersem burada bu sefer üçgeni küçültüyorum. Benzer bir üçgen tabii yine oluyor. üçe bölersem beş, üçe bölersem yedi, üçe bölersem sekiz. Şimdi kosinüs teoremi yapıyorum. X'in gördüğü ne oldu o zaman? yedi. yedinin karesi eşittir. Yan kenarlar ne oldu? sekiz ve beş. sekizin karesi, beşin karesi. Eksi iki çarpı yan kenarlar sekiz, beş. Aradaki açının kosinüsü kosinüs x. kırk dokuz, altmış dört, yirmi beş, eksi seksen cos x. Bunu bu tarafa, kırk dokuz bu tarafa. seksen cos x eşittir. Burası seksen dokuz, kırk yapıyor herhalde. kırk dokuzu çıkartınca kosinüs kırk bölü seksen geliyor. Yani bir bölü iki. Kosinüsün bir bölü iki olduğu yer kosinüs altmış. Sinüs otuz, kosinüs altmış. Evet, bu sorumuzu sevgili arkadaşlar kosinüs teoremi dersimizi tamamlamış olduk. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.